Merhaba sevgili minikler. Bugün size yaratıcılığı ve kalbiyle etrafına mutluluk saçan Selin'in hikayesini anlatacağım. Hazırsanız birlikte küçük bir maceraya çıkalım. Bir varmış, bir yokmuş. Selin adında çok güzel, çok yetenekli bir kız varmış. Selin resim yapmayı çok severmiş. Renkli boyaları, defterleri ve kalemleri her zaman yanında taşırmış. Bir gün evin çekmecesini karıştırırken eski, parlayan bir kalem bulmuş. Kalemin üzerinde küçük bir yazı varmış. Sadece iyilik için kullan. Selin önce şaşırmış. İyilik için mi? Bu ne demek acaba? Merakına yenik düşmüş ve kalemi eline almış. İlk olarak kağıda minik bir çiçek çizmiş. Tam o anda çiçek bir anda odada belirmiş. Rengarenk açmış ve mis gibi koku yayılmış. Selin gözlerine inanamamış. Vay canına, bu gerçek. Ertesi gün okulda kalemiyle bir arkadaşını mutlu etmeye karar vermiş. Öğle arasında arkadaşı Ali'nin defteri yere düşmüş. Selin hemen bir gül çizmiş ve "Bak Ali, bu sana" demiş. Ali gülümsemiş ve demiş ki "Teşekkür ederim Selin, bu harika görünüyor." Selin kalbinin ne kadar mutlu olduğunu hissetmiş. Kalemiyle çizdiği her şey sadece güzel ve iyi şeyler oluyormuş. Küçük hayvanlar, oyuncaklar, hatta sevimli arabalar bile. Bir gün mahalledeki çocuklar onun çizimlerini fark etmişler. "Selin, senin çizimlerin çok güzel, sanki gerçek oluyor" demişler. Selin başını sallamış. "Evet, ama bunu sadece iyi şeyler için kullanabiliyorum." O günden sonra Selin kalemini her zaman yanında taşımış ve her gün birine mutluluk vermiş. Bir çocuğun üzgün olduğunu gördüğünde ona bir gül, bir kuş veya renkli bir top çizmiş. Bir başka gün mahallede bir sokak hayvanı aç kalmış. Selin minik bir mama kabı çizmiş ve hayvan sevinçle koşmuş. Selin anlamış ki bu kalem sadece resim yapmak için değil, sevgiyi ve mutluluğu paylaşmak içinmiş. Kalemiyle çizdiği şeyler sadece kağıtta değil, insanların kalplerinde de iz bırakıyormuş. Günler böyle geçerken Selin'in minik mucizeleri mahallede herkesin diline düşmüş. Herkes onun iyi kalbini ve sihirli çizimlerini konuşur olmuş.
Ve Selin her akşam yatağına uzandığında kalemi yanında olurmuş. İyilik yapmak çok güzel dermiş kendi kendine. Ve her küçük iyilik büyük bir mutluluğa dönüşüyor. Ve işte minikler, Selin bize gösterdi ki küçük bir iyilik bile dünyayı değiştirebilir. Kalbimizden gelen sevgi ve neşe en büyük sihirden bile güçlüdür. Şimdi gözlerini kapat ve sen de kendi minik mucizelerini hayal et. İyi geceler, tatlı rüyalar.